Merhabalar, General Mobile G M on kutu açılımı yapacağız. Telefonumuz mavi renkte. üç kamera mevcut, flaşı, parmak okuma, parmak izi okuma yeri var. Kutudan bir adet adaptör, bir şarj kablosu, bir de kulaklık çıkıyor. Özelliklerine değinecek olursak, telefon altmış dört gigabayt hafızaya sahip, üç gigabayt RAM'i var, iki yüz elli altı gigabayt microSD kart desteğine sahip, dört bin miliamper bataryası mevcut. Kamera çözünürlüğü on üç megapiksel, yüz yetmiş beş gram ağırlığa sahip. C P U çekirdeği sekiz çekirdek. Toplamda üç adet kameraya sahip. Arkasında görebiliriz. Kamera özelliklerine bir bakalım. Yani güzel bir kamerası var. bin seksen p çekme modu var. Bulanıklık ayarlanabiliyor. Ağırlığı diğer telefonlar kıyasla biraz daha ağır. Kullanışlı bir telefon. RAM'inden dolayı oyun ve uygulamalarda biraz üç gigabayt RAM olduğu için yavaş çalışabilir. Videomuzu izlediğiniz için teşekkür ederiz.